Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde maddeyi niteleyen özellikler konusunu ele alacağız. Dersimize geçmeden önce kanalımda izlediğiniz videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim sevgili öğrenciler. Kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolarımdan ve duyurularımdan haberdar olabilirsiniz. Şimdi dersimize geçebiliriz sevgili öğrenciler. Çevremizde canlı ya da cansız belli bir yer kaplayan, duyu organlarıyla algılayabildiğimiz kütlesi ve hacmi olan her şeye madde diyoruz sevgili öğrenciler. Madde kütlesi ve hacmi olan ve duyu organlarımızla algılayabildiğimiz her şeydir. Işık, ısı, sıcaklık ve ses madde değildir sevgili öğrenciler. Bunu unutmayın. Işık, ısı, sıcaklık ve ses madde değildir. Maddenin gözlene, gözlenebilir özellikleri duyu organlarımızın biri ya da birkaçıyla algılanmasıyla ilgilidir. Maddenin duyu organlarımızın biri ya da birkaçıyla algılayabildiğimiz özellikleri gözlenebilir özellikleridir. Maddenin temel özellikleri sevgili öğrenciler, ölçülebilen özellikler ya da niteleyen özellikler olarak sınıflandırabiliriz. Maddenin ölçülebilir özellikleri kütle ve hacim, niteleyen özellikleri ise suda yüzen ve batan maddeler, suyu emen veya emmeyen maddeler, mıknatısla çekilebilen maddeler olarak ya da çekilemeyen maddeler olarak maddeyi niteleyen özellikleri sıralayabiliriz. Evet. Maddeyi niteleyen özellikleri tekrar edelim. Suda yüzen ve batan maddeler, suyu emen ve emmeyen maddeler, mıknatısla çekilebilen maddeler olarak belirtebiliriz. Suda yüzen ve batan maddeler neler olabilir? Metal kaşık suyun dibine batar, yüzmez. Ama tahta kaşık su üstünde kalır, yüzebilir. Maddeleri suda yüzme ve batma özelliklerine göre nitelendirebilirsiniz. Çivi, silgi, anahtar, cam şişe, taş parçası, bozuk para, kum taneleri, anahtar, silgi, bıçak, makas gibi maddeler suda batarlar. Ancak içi hava dolu top, kağıt balon, plastik şişe, tahta parçası, kuru yaprak, odun talaşı, plastik tabak gibi maddeler ise suda yüzerler. Maddelerin suda batma ve yüzmeleri büyüklüklerine göre değil, maddenin cinsi ve şekline bağlıdır. Örneğin büyük ve çelikten yapılmış gemiler suda yüzerken küçük bir demir misket suya atıldığında batabilir. Maddelerin suda yüzme ve batma özelliği günlük hayatımızda bazı kolaylıklar sağlamıştır sevgili öğrenciler. Örneğin balonun suda yüzme özelliğinden yararlanılarak hayat kurtaran can simitleri yapılmıştır. Denizlerde ulaşımı sağlayan su taşıtları yapılmıştır.
Suyu emen ve emmeyen maddeler nelermiş? Bir de buna bakalım sevgili öğrenciler. Maddelerin suyu emme ve emmeme özelliklerine göre nitelendirebiliriz. Bazı maddeler suyla temas ettiklerinde suyu tutarak emerken bazı maddeler ise suyu emmezler. Havlu peçete, toprak temizlik bezi, tuvalet kağıdı, bulaşık süngeri ve pamuklu kumaşlar suyu emerler. Alüminyum folyo, naylon poşet, cam, asfalt, beton, metal maddeler, plastik maddeler, porselen gibi maddeler ise suyu emmezler sevgili öğrenciler. Maddelerin suyu emme ve emmeme özelliği günlük hayatımızı kolaylaştıran bazı kolaylıklar sağlamıştır. Örneğin suyu emmeyen maddelerden şemsiye, yağmurluk, çizme, çadır gibi eşyalar yapılmıştır. Şimdi mıknatısla çekilen, çekilen ya da çekilemeyen maddeler konusuna bakalım. Maddeler mıknatısla çekilme özelliğine göre nitelendirebiliriz. Mıknatıs demir, nikel ve kobalttan yapılmış maddeleri çekerken bunların dışındaki maddeleri çekmez sevgili öğrenciler. Toplu iğne, demir, ataş, çivi gibi maddeler mıknatıs tarafından çekilirken cam, silgi, ağaç, kağıt, lastik, toprak, porselen, taş gibi maddeler mıknatıs tarafından çekilmezler. Birçok eşyanın yapımında mıknatısın maddeleri çekip çekmeme özelliğinden faydalanılmıştır. Örneğin buzdolabı kapaklarında bazı çata, çantaların kapaklarında mıknatıs kullanılır. Günlük yaşamımızda kullandığımız nesneler maddelerin çeşitli özellikleri dikkate alınarak üretil, üretilmektedir sevgili öğrenciler. A, atlet ve fanila gibi çamaşırlar suyu çeker. Böylece terimiz çamaşırda kalır, hasta olmayız. Yağmurluk, şemsiye gibi eşyalar ise suyu çekmez. Yağmurda ıslanmamamıza engel olur. Çerçevelerde cam kullanılır. Böylece içindeki resmi görebiliriz. Kanepe ve koltuklarda sünger kullanılır. Böylece oturan kişi rahat eder. Ambalajda da plastik kullanılır. Böylece içindeki ürün dış etkenlerden korunmuş olur. Maddenin niteleyen özellikler, suda yüzen ve batan maddeler demiştik. Suya emen ve emmeyen maddeler demiştik. Mıknatısla çekilebilen maddeler demiştik. Aynı zamanda maddenin niteleyen özelliklere sert ve yumuşak maddeler, esnek ve berk maddeler, sağlam ve kırılgan maddeler, pürüzlü ve pürüzsüz maddeler ya da renk ve kokusuna göre ayırabileceğimiz maddenin özelliklerini belirtebileceğimiz değişik ayırt edici özelliklerine de değinebiliriz.
Evet, maddeyi niteleyen özelliklere baktığınızda burada genel bir kavram haritası gibi resimlerden faydalanarak da görebilirsiniz. Esnek berk maddeler, sert yumuşak, pürüzlü pürüzsüz, saydam opak, tat, renk, koku ve kırılgan maddeler gibi maddeyi niteleyen özellikleri belirtebiliriz sevgili öğrenciler. Evet, dersimiz bu kadardı sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum. İyi günler diliyorum sevgili öğrenciler.